Gibi bugün gene bir güzel e, ormanlık alan içerisindeyiz. Burası Ankara ile Konya arasında e, bir e, ormanlık alan. E, burada bakıyoruz işte doğayla baş başayız. Ağaçlar, kuşlar, çiftçi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. E, oha, oha oradan bir şey <laughs> geliyor. Oha. Evet. Biraz doğayı çekelim, o arkadaşı geçelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam arkadaşım.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben burası neresi?
Burası Konya ile Ankara arasında bir ormanlık alan.
Konya, Konya Ankara mı? Oh, İstanbul'a daha çokmuş. Ben şuraya gideceğim.
İstanbul.
Buraya nasıl gidilir?
Oraya daha bayağı bir uzun yolun var. Bu yolu takip edeceksin canım ya.
Hadi ya. Çok mu da?
Bayağı bir uzun yolun var.
Uf, bir bardak su yok mu ya?
Bir bardak su yok ya.
Benim yolum uzun. Hadi.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi selamünaleyküm.
Hadi kendinize iyi bakın.